Konya yolu açıldıktan sonra özellikle dolmuşçu esnafımız ve vatandaşlarımızdan gelen talep üzerine biz de hem ilçe kaymakamımızla kaymakamlıkta oluşturulan UKM'ye gönderilmek üzere bir yazı Ankara Büyükşehir Belediyesi UKM birimine iletildi. Şu anda bu yazı UKM'de. Ama oradan <clears throat> yaptığımız görüşmeler neticesinde Kürşat Başkanım da söyledi. AK Parti olarak biz de bu konuda önerge vermiştik Büyükşehir'de. Red cevabı gelmiş. Bunu tekrar bu ayki Büyükşehir gündeminde hem sözlü hem yazılı olarak dile getireceğiz. Biraz önce Kürşat Başkanımız da belirtti. Şu anda Akören Çarsak'tan Gölbaşı'na gelmek isteyen bir vatandaşımız hiçbir ulaşım aracını kullanamıyor. Ne sabah, eskiden sabah ve akşam olmak üzere iki sefer vardı. Şu anda o seferler kaldırılmış durumda. Bunların tekrar başlatılması yönünde talebimize verilen cevap yolcu kapasitesine bakılıyor ve buralarda yolcu olmadığı dile getirilerek sefer koyulmuyor. Yani burada bir kişi de olsa bizim oraya otobüs göndermemiz gerekiyor. Bununla ilgili bu ay tekrar Büyükşehir Meclisi'nde gündeme alacağız. Bu konuda hem CHP hem İYİ Parti gruplarının da bize destek olacağından endişemiz yok. Çünkü mağduriyet büyük. Şimdi şunu da sebep gösteriyorlar. Okullarda yüz yüze eğitimin olmaması vesaire, yolcu sayısında düşüklük olması gibi bir bahaneyi biz asla kabul etmiyoruz. Orada biraz önce dile getirdi başkanımız. Bir hasta olsa veyahut da acil bir işi olan olsa neyle gelecek? Arabası yok, atı yok tabiri caizse. Bu konu önemli bir konu. Gölbaşı hat güzergahının da yeniden dolmuşçu esnafımızın büyük mağduriyeti var. Bu konuda da gerekli yazının UKM'den çıkması için hep birlikte bir gayret edelim ve bu Şubat ayında bu sorunları çözelim inşallah. Teşekkür ederim.